Merhabalar arkadaşlar, gününüz güzel, kazancınız bol olsun inşallah. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinizde olsun inşallah. Bugün böyle eşsiz, eşi benzeri olmayan çok güzel bir modelin anlatımını sizlere göstermek istiyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olur, bildirim butonunu açarsanız bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar diyerekten başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk bu yandaki yaprağımızı, tutumuzu yapıyorum. Ondan başlıyorum. Arasına 3 tane şöyle üçlü dağ ekledim. Şimdi yuvamı oluşturaraktan şöyle bir tane zürafamı atlıyorum. Yanındaki zürafamı hemen yuvamı oluşturuyorum. Bu kısmı döndürerek de <clears throat> yapabilirsiniz arkadaşlar. Tam böyle sıfırında olması için. Benim gibi de bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş kirpiklerimi yaparaktan başladım arkadaşlar. Çok güzel model arkadaşlar. Kesinlikle çok fazla sipariş alan modelleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Modelimi beğendiyseniz arkadaşlar beğeni bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. 4, bir tane daha yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Şimdi en baştaki yapmış olduğum kirpiğime geldim. Bu kısma bir tane kirpik yapıyorum. İlk yapmış olduğumuz kısma yapıyorum.
Bu şekilde bir sıramı tamamladım. Yine en karşıdaki ilk yapmış olduğum zürafama geldim. Bu kısma bir tane daha kirpik yapıyorum. Devam ediyorum. Zürafaların aynı boyutta olması yaptığınız modelin daha düzgün durmasını sağlıyor. Yine pırpırlarımız da aynı şekilde. Yine en baştaki zürafama kirpiğimi yapıyorum. Bu sıra tek kalana kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. En üstte bir tane yine kirpiğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi kontür şeklinde tek tek bir sıra aşağı iniyoruz.
En son kısma geldim arkadaşlar. En alt kısma inebilmemiz için şöyle bir tane kirpik şeklinde alt kısma iniyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Pardon, zürafa yapıyorum. Küçük pırpır şeklinde olacak. Karşıya geldim. Kenarlardan bir sıra arttırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum ilk yuvamın içerisine tekrardan iniyorum bu şekilde. Burada 4-5 tane normal zürafa yapıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum ilk pırpırıma iğnemi sabitliyorum. Bu şekilde. Karşıdakine arada bir tane boş bırakıyorum. Yuvamı oluşturuyorum bu kısma. Fazlalığımı aldım. Bu kısımda modelimize döndürüyorum. Şöyle tam dibinden almak istedim. Bu boyutta.
Kirpikler yapıyorum. Buraya arkadaşlar 13 tane kirpik yapacağım. 2, 4, 6, 8 tane olmuş. Şöyle bir toparlıyorum. 9, 10, 11 oldu arkadaşlar. 12, 13'e tamamladım kirpiklerimi. Şimdi üst kısmın şöyle arası gözükmüyor ama şöyle döndürüyorum modelimi. Normal zürafa yapacağım arkadaşlar kirpiklerimin üzerine. Yapmak istediğimi model olursa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz ya da Instagram'dan resim atabilirsiniz. Yine yardımcı olurum. Bu şekilde.
Döndürdüm arkadaşlar. En baştaki zürafamı şöyle bu tarafa çektirerekten bir tane düğüm attım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yine modelimi döndürüyorum. İlk baştaki zürafama bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde tamamladım. İlk baştaki zürafama bir tane düğüm attım arkadaşlar. Şimdi üst kısmı yapıyoruz. Bir tane kirpik yaptım.
İkinci zürafama geçtim arkadaşlar. Oraya küçük bir tane zürafa bırakıyorum. Zürafa. Buraya yine aynı işlemi yapıyorum. Zürafa atlamadan arkadaşlar yine 13 tane yukarıda sinek kanadı olması gerekiyor. Zürafa atlamıyoruz. Her zürafaya bir tane kirpik yapıyorum. Daha sonra onu sinek kanadına dönüştürüyoruz. Ben bu kısmı tamamlarım arkadaşlar bu şekilde. Bir sonraki yerinde görüşelim. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptım. Hemen dip kısmına da tutturdum. Şuradaki yapmış olduğumuz pırpırıma iğnemi şimdi sabitleyeceğim. İğnemi sabitledim. Fazlalığımı alıyorum. Şimdi arkadaşlar şu arada bıraktığımız küçük zürafalardan geçiriyoruz. Bu şekilde geçirdim. Şu orta kısmından alıyorum. İkincisinden geçiriyorum. Yine alttan alıyorum.
Üçüncü kısımdan elimle de tutuyorum. Alt kısımdan alıyorum. Tam alt kısımdan şu şekilde alıyoruz. Böyle tam çektirmiyoruz. Kendi esnekliğinde bırakıyorum. Son yapmış olduğum yerden aldım. Arkası da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradaki en sondaki kirpiğimden şu şekilde burayı sabitleyeceğim. Bu şekilde. Karşı tarafa geçiyorum. Sabitlediğim yere iğnemin üzerinden atıyorum. Şöyle üzerine bırakıyorum. Bu kısmı aslında şu şekilde döndürerek de yapabilirsiniz. Arka kısmı kontrol ediyorum ve burayı sıkıştırıyorum.
Şimdi modelimi hafif şöyle elimle tutuyorum. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Bu kısma 5 tane pırpır yapıyorum. Son pırpırımı da yaptım. Şöyle bir tane üzerinden ütü geçtiği zaman kesinlikle kalkma yapmaz zaten. Modelim bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda, yeni modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.